Neye inanıp inanmadığımı bilmiyorum. Belki de inanmıyorum.
O halde neden suçsuz oyu verdin?
on bir oy suçlu diyordu. Elimi kaldırdım. Bir çocuğu ölüme göndermek kolay değil. Önce tartışmak istedim. Hepsi bu.
Ha, kolay olduğunu söyleyen kim?
Hiç kimse. Burada birinin hayatı söz konusu. Beş dakikada karar veremeyiz. Yanlış olduğunu düşünsenize.
Yanlış olduğunu düşünmek mi? O zaman bu binanın tepeme yıkılacağını düşünebilirim. Her şey olabilir.
Bu doğru. Bu çocuk hayatı boyunca itilip kakılmış. Bir kenar mahallede doğmuş. Dokuz yaşındayken annesi ölmüş. Babası kalpazanlıktan hapis cezasını çekerken çocuk bir buçuk yıl yetimhanede kalmış. Pek de mutlu bir başlangıç sayılmaz. Doğru, saldırgan ve sinirli bir çocuk ve hep de öyleydi. Ama neden biliyor musunuz? Çünkü her gün birileri tarafından baskı görüyordu bu çocuk. Son derece sefil bir on sekiz sene geçirdi yani. Ona birkaç kelime olsun borçluyuz bence.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı?